İyi günler. Bodrum'da cennet koyundayız. Hakikaten cennet gibi burası. Ama Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi burada da doğanın tahrip edilişi, yağmalanışını yaşıyoruz. Arkamızda 678 bin metrekarelik bir arazi. Aslında el değmemesi gereken bir arazi. Burada Cengiz İnşaat Türkiye'nin birçok yerinde yapmış olduğu gibi büyük bir otel ve villalar inşaatına başlıyormuş. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Çünkü dünyada 10 tane şirket devlet ihalelerini almada en önde gelen şirketler. Bu 5 şirket, bu 10 şirketten 5 tanesi de Türkiye'de. Bu 5 şirketten bir tanesi de Cengiz İnşaat ve çok şükür bu düzen bir sene sonra sona erecek.